Merhaba arkadaşlar, ben Arda. Para Burada kanalına hoş geldiniz. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Arkadaşlar YouTube kanalımızı yeni açtık. Abone olursanız sevinirim. Arkadaşlar geçenki videomda aile destek paralarının Ağustos'un 15'inde yatmaya başlayacağını söylemiştim. Peki şimdi arkadaşlar bu konuyla ilgili bakan bir açıklama yaptı. Bakan diyor ki Ağustos'un 15'inde hesaplara aktarılacak paralar. Aktarmaya başlayacak. Arkadaşlar dediğimiz gibi böyle oldu. Bakan da resmi bir açıklama yaptı. Arkadaşlar aile desteği şu an zam var mı? En çok sorulan sorulardan biri. Arkadaşlar şu anda aile desteği zam yok. Aile desteği zam gelmesi için Twitter, TikTok, Instagram ve YouTube'da gündem oluşturmamız lazım arkadaşlar. Hashtag aile desteği zam yapılsın yazarsanız çok iyi olur. Peki aile desteğine başvuru nasıl yapılır? Hemen gösteriyorum. Arkadaşlar ilk önce E-Devlet şifremizi alıyoruz. E-Devlet'ine giriş yapıyoruz yoksa yararlanamayacağız bu sosyal yardımdan. Kurumlara tıklıyoruz. Sonra kurumlarda A'ya basıyoruz. Buradan Aile ve Sosyal Hizmet Bakanlığı. Burada 3. çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Burada arkadaşlar bir sürü şey var gördüğünüz üzere. Buradan şuradan sosyal yardım başvuru hizmeti diyor. Buna tıklıyoruz. Buradan yeni başvuru diyoruz. Ondan sonra buraları okuyacağız arkadaşlar. Geçiyoruz, geçiyoruz. Burayı kabul ettim. Sonra böyle kabul ediyorum. Sonra buradan başvuru diyeceksiniz siz. Başvuru dediğiniz zaman burada ikinciye aktaracak sizi. Ben buraya geçeceğim. Direkt üçüncüye geçeceğim arkadaşlar. Buraya kimlik bilgilerinizi yazıyorsunuz. Hemen üçüncüye geçiyorum. Evet arkadaşlar geldim. Şimdi üçüncüde de bunu evet diyoruz. Burada dolduruyoruz. IBAN yazmamıza gerek yok. PTT'den alacağız parayı zaten. Bu hep dolduruyoruz. Sonra 4 maddeye dolduruyoruz. Ve PTT'den paramızı alıyoruz. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup videomu like atmayı unutmayın. Görüşürüz.